Kütahya İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Dumlupınar Üniversitesi'nde stand açarak öğrencileri bilgilendirdi. İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Güvenlik Şube Müdürlüğü Öğrenci Faaliyetleri Büro Amirliği personelleri tarafından iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik yılı kapsamında öğrencileri bilgilendirme standı açıldı. Standın amacından bahseden polis memuru Aslıhan Doğan, emniyet olarak öğrencilerin her zaman yanında olduklarını söyledi.
Yeni kayıt yaptıracak öğrencilerimizi e, yasa dışı faaliyetlerden korumak adına, eğitim öğretimi güvenli bir şekilde devam etmesi adına bilgilendirmeler yapıyoruz. Bununla alakalı broşürlerimizi dağıtıyoruz, okuyup bilgilenme edinsinler diye. Ee, yanında tabii velileri de oluyor. Velilerimizin de ekstra soracağı konular oluyor, danışacağı konular oluyor. O konular hakkında gerekli yönlendirmeyi yapıyoruz. Ee, emniyet olarak her zaman onların yanında olduğumuzu hissettiriyoruz.
Polis memuru Alparslan Kılımboz'da yeni eğitim ve öğretim yılında kente yeni gelen üniversite öğrencilerini bilgilendirdiklerini kaydetti.
Farklı illerden üniversitemize yeni gelen arkadaşlarımıza e, Güvenlik Şube Müdürlüğü Öğrenci Faaliyetleri Büro Amirliği olarak, e, Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü B Ö F adı altında, bilgilendirme önleme faaliyetleri adı altında öğrencilerimizi terör faaliyetlerinden uzak tutmak, bilgilendirmek, buradaki konaklayacağı herhangi bir yasa dışı faaliyetlerden onları uzaklaştırmak adına İl Emniyet Müdürlüğü bünyesinde yeni gelen arkadaşlarımızı ağırlıyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Gayet güvenli bir şehre geldiler. Emniyet Müdürlüğü olarak onların yanındayız.